Merhaba arkadaşlar, canlarım benim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatice Hanım ne yapıyor deyin sorarsanız, sabah kalktım arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık, bulaşığımı kaldırıverdim. Bahçeden şöyle arkadaşlar salatalıklarımı toplayıverdim. Şunları şöyle ayıralım, şunları cacık yaparız belki öğlene babacığına. Tamam mı kızım? Sen yiyecek misin bir tane dilimlemeye?
Yok anne, bir şey söyleyeceğim.
Şunu da.
Bu salatalıklar böyle tırtıklı tırtıklı. Aslında sanki bunlar turşuluk salatalıkmış da <laughs> normale dönmüş gibi.
Arkadaşlar bunları, şunlar da tavuklarıma kabuk doğruyorum. Bunları da atmadım. Onlar da dedim faydalansın.
Anne sen çok uğraşıyorsun. Ben onları iki dakikada soyayım.
Neyi?
Sen çok uğraşıyorsun.
Evet. Şeyle mi diyor, soyacağına mı?
Evet, sen çok uğraşıyorsun. Bırak onları.
Arkadaşlar bunları ne yapacak diye sorarsanız lafım yarıda kaldı anneciğim. Anneciğim bunu ne yapacak biliyor musun kızım?
Hı.
Bil bakalım bunu ne yapacağım kuzum. Bilebileceğim. Ver bakayım bir tane deneyim yapabileceğim. Şuradan mı tutuyorduk, şuradan mı şöyle? Şöyle mi?
Hı hı.
Ha, bek, etli olur mu? Yok.
Etli etini alma anne anne.
Dur şöyle incece. Bunlar kızım. Kışın salatalığın kilosu hani çok pahalı oluyor ya yavrum.
Hı hı.
Turşumuzu koyduk. Bunu da şimdi güzelce dedim bugün kışlık cacık yapmaya dolaba arkadaşlar. Neye güldün?
Anne, bence kabuğunu soyma. Suyu çekilir.
Yok kızım güzel olur ya.
Yıkadığın zaman sen bilirsin.
Yıkadım yıkadım.
Tamam, yıkadığını biliyorum da.
Yıkadım da soydum. Bunu, bunu hemen ne yapacağız biliyor musun? Sarımsağını düvecek dibine. Ondan sonra yoğurdunu koyacak. Üstüne de güzelce ne, ne yapacağız? Zeytinyağısını kışa, cacığı hemen dolaptan çıkaracağız yavrum. Bulgur pilavının yanına, eriştenin yanına, yemeklerimizin yanına, pirinç pilavının yanına dediğim gibi erişteden hani pilav gibi yapıyorum ya. Onun yanına kışın çok pahalı oluyor arkadaşlar. Yazın koyalım da kışın dedim bol bol yiyelim dedim. Yettim mi kızım? Cacığı seviyorsunuz, güzel oluyor kızım şöylece.
İyi ettin.
İyi, tam kararında soydum, becerdim ha. Bunu hiç akıl etmiyor anam kızım.
Anam gene arkadaşlar dayanamıyor yalnız, farkında mısınız?
Neye?
Bıçak kullanıyor.
Alışmışım kızım. Gerçekten bu çok pratiğiymiş kızım. Patates olsun. Soğanı soymaz öyle bir.
Soğanı soymaz.
Do domatesi de soyar aslında da arkadaşlar.
Domatesi de soyuyorum ben onunla.
Alışkanlık işte olmayınca kızım.
Sen şöyle çıtır çıtır güzelce ne dilimleyeyim ye. Bir tane de ben yiyeyim güzelce ne. Dışarı Gülcan bir sinek var, bir sinek var, içeri kaçtım. Akşam bir rahat yaptım ki Gülcan şeyi, melemenine erik doğradım biraz, mürdüm erik kızım.
Hı hı.
O serini de var ya bir esiyordu, bir esiyordu kuvur kuvur. Şimdi dışarı sinek, ben de hemen içeri böğün kaçıverdim. Şöyle şu şekil arkadaşlar. Şunlar biraz iri ama onun şeylerini alacağım kızım. Şöyle hemen arkadaşları sıkmayalım o zaman. Şöyle şuraya koyup. Neyse üç tane kaldı. Bir şey olmaz ha kızım. Hem, hem sohbetimi diyorum arkadaşlar, canlarım, sizler ne yaparsınız?
Zaten sohbet ediyorsun.
Sizler ne dersiniz, ne iş görersiniz, ne pişirirsiniz?
Bugün erken kalktım, fark ettin mi?
Kim?
Ben.
He, böyle nasıl erken kalktın? Uyudun herhalde böyle.
Susadım çünkü. Ona kalktım. Baktım arkadaşlar annemle babam azıcık küsmüş. <laughs> Video işi bugün bana kaldı. <laughs>
Yok arada o kadar olacak kızım, bir şey yok.
Arkadaşlar yok şaka sanıyorum. Esprisine diyorum. İşin gırgırındayım ben.
Baban da baban yoruldu kızım o da.
Babam biraz yorulmuş. Ben de geldim buraya.
O da dinlensin dedik bu değil mi kızım biraz?
Evet.
Şimdi bunları, bunları sonra doğrarım.
Şimdi
Şunları cacık yapacağım ya. Şimdi kızım benim yavrum. Anneciğin şöyle güzelce ne doğrayacak. Arkadaşlar güzelce ne poşetleyeceğim bunu. Şöyle şu şekil, ne ince ne kalın. Şöyle kaç poşet olursa
doğrayayım anne.
doğrarım yavrum, sen işin varsa işini yap, tamam mı kızım?
Böyle gene uğraşıyormuşsun gibi geldi de.
Ben doğrayayım, sen poşetle. Olur mu kızım?
Poşetleme işini de sen yap.
Niye?
Niye ben yapıyorum?
Hem diyor doğrayayım diye, hem arkadaşlar Gülcan da bu arada şey yapıyor sanki.
Şaka.
Şaka kızım şaka da. Bunlar güzelce bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Pek ince oldu.
Ben doğrayayım mı? Eşit doğrarım ben en azından.
Doğrarsan doğru. Niye? Benim şeyim mi yok? Ha şöyle ikili olsun öyle.
Nasıl istersen öyle doğru arkadaş.
Arkadaşlar mı?
Ay arkadaşlar diyorum anne. <laughs> Uykulu uykulu geldim. Susadım. Su bile içmedim.
Yanına niye bidon götürmedin? Bidon götüreydin Gülcan.
Var.
Var mıydı?
Bitti. Gece çok su içiyorum.
He, sen soğuk suya geldin dolaptan. Soğuk suyun kalmadı açıkça değil mi kızım?
Hı hı.
Arkadaşlar soğuk suyu Gülcan gerçekten çok içiyor. Ben katıyorum da Gülcan kadar anlamadım canım yavrum.
De uyumam tekrar zaten yeter. Uyumam anne diyorum yeter artık.
Şimdi bunları bu şekilde güzelce doğrayayım, poşetleyeyim, buzluğa, kışa hazır arkadaşlar.
Hı hı.
Derin dondurucuda kışa salatalık cacık için nasıl saklanır görmüş olduğumuz gibi belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır.
Anne sen desene kısaca şuna. Arkadaşlar ben eşime şeyimi aldırdım. Neydi onun adı?
Neyim?
Ee, derin dondurucum oluyor.
Buzdolabını mı diyorum? He.
Kapaklı. Heh. Onu aldırdım.
Hı.
Ondan sonra ne bulursam atıyorum desene kısaca.
Onu da yapıyorum kızım. Onu da yapıyoruz ama hazır kızım, ne yapacağım? Her şeyi yani kışa hazırlayalım kızım, hazırcana dursun. Elimizin altında ne olursa hemen hazır aş olur kızım. İyi olur.
Ne vardı?
Sütü açtım, süt almıştın ya.
Anne ben o sütün...
İçine bazlama, bazlama doğradım.
Anne ben o sütü ne için aldım sen biliyor musun?
Yok kızım, kedilere
Neyse aç kaldılarsa verdiğin iyi olmuş. Boş ver, bir daha alırım.
kediler, kediler yesin diye.
Anne mısırların püskülünü salmış.
Selmişti ama ne olmadı ki kızım.
Olmaz anne çünkü sapı kurumuş, görmüyor musun?
Ne bileyim ben kızım.
Anne bu kim?
Ne bileyim. İki tane sarı var biliyor musun?
Anne bu kim kız? Sarı papatya.
Onlar ne kadar tatlı biliyor musun kızım? Ön gitmiş de biliyor musun? Sarı, iki sarıyla kara ya.
Hmm.
Sen aç teli. Aman içeri girmişler. Sabah bir baktım içeride gezemiyorlar.
Hadi.
Vallahi şeyden telden hemen içeri giriveriyorlar kızım.
İkisi var ya çok fena. Bir de
Birbirlerini şey yapıyorlar biliyor musun?
öyle anneleri bunlar artık dövüyor.
Aynen öyle. Herhalde ya, üç çocuklık mı olur, dört mü olur?
Sıçışa bak annem annem.
Ne yapıyorlar? Kovayla sokuyorum oraya.
Bunlara gideyim de bugün mama aldır, alayım. Büyük torbadan alayım on, on kiloluk.
Ama şey de yiyorlar, yemeği de yiyorlar o zaman biliyor musun? Yemek
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aslında ben eee, babama dedim ki, baba dedim, ben dedim Duman'dan sonra ben hala Duman'ın resmini gördüğüm yerde duygulanırım. Babama dedim ki, baba dedim bak dedim, Duman öldükten sonra dedim hiçbir hayvanla aramda fazla bağ kurmayacağım dedim. Ee, şimdi kediler geliyor mesela. Onlarla çok fazla bağ kurmuyorum. Sonra arkadaşlar ölünce insanın içinde dert oluyor. Yani hem dert oluyor hem üzülüyorsun hem bir şey oluyor.
yiyor.
Böyle insan gibi hani aynı böyle nasıl diyeyim çocuğunuzu <laughs> kaybeder gibi onu da kaybediyorsunuz. Çok zor bir şey. O yüzden şimdi bu kedilerle çok fazla bağ kurmak istemiyorum ama kıyamıyoruz da.
Gelen atmak ki kızım.
Hı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi salatalıklarımı, acurlarımı doğradım. Poşetledim. Dört poşet oldu. Şimdi şöyle kızım ağzını şu şekil. Canım yavrum şöylece koydum.
Böyle de iyi oluyor aslında biliyor musun?
Aynen. Ne güzel oldu da değil mi kızım? Dört tane arkadaşlar bolcana koca bir tencerelik. Yine koydum bir iki tane daha. İnşallah kışın bol bol yaparken, yerken görüşecek arkadaşlar. Canlarım benim. Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.